Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, yorum, bilgi ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlarım, bugün de aşağı doğru kırmızı ivmeli bir mum aldık. %3'ün üzerinde, hatta bir ara %4, 4'e yakın bir düşüş oldu. 7500'ün altına sarkma olsa da 7500'ün hemen üzerinde bir kapanış aldık. Bizi uzun süredir takip eden arkadaşlar bilir. Kendi kurgulamış olduğumuz bir sistemimiz var ve bu sistem üzerinde hareket ediyoruz. Özellikle 8190'dan sonra, yani bizi sürekli takip eden arkadaşlar bilir. 8190 rakamını ısrarla arkadaşlar stopta dahi, VİOP'takiler zaten şu bölgede çıkmaları gerektiğini söylemiştik. 8190'dan sonra spotta olsa dahi kesinlikle mal taşınmaması gerektiğini ısrarla defaten her yayında hemen hemen söyledik şu bölgede. Ve bugün itibariyle kıymet dostlarım toplam %9'luk bir geri çekilme oldu. 8190'dan bu bölgeyi kırdığımızdan beri toplamda %9'luk bir geri çekilme oldu. En tepeden itibaren ise arkadaşlar şu ana kadar %13'e yakın bir geri çekilme oldu. Yani burada bir daha önceki yayınlarda söylemiş olduğumuz bir şey vardı. Onu dikkat edin lütfen. O da şuydu. Arkadaşlar 4400'den itibaren, şu 4400'den itibaren toplamda %94'lük, 90'lık bir yükseliş yaşamışız. Ve bu %90'lık yükselişte hiçbir şekilde bir düzeltme yapmadan buraya kadar geldik. Ve bu bölgede bir şey dikkatimizi çekmişti. Bunu da size söyledik. Özellikle şu alan arkadaşlar %10'luk bir alana sıkıştırılmış bir endeks ama yaklaşık 2,5 ay bu alanda sıkıştırıldık. Yaklaşık 2,5 ay ve %10'luk marjda. Bu da bu bölgenin özellikle dağıtım yapılan bir bölge midir sorusunu gündeme getirdi ve bunu daha önceki yayınlarda da söyledik biliyorsunuz. Çünkü bu bölge dağıtım bölgesi mi? %90'lık bu, çünkü bazı hisselerde %200, 300, 400, 500 giden hisseler var arkadaşlar. En büyük geri çekilme onlarda olması beklenir şey olarak, teknik olarak. Şu bölgeden itibaren hiçbir şekilde şu bölgede yani şu arada arkadaşlar şu Şu en tepeden itibaren değil ama şu aradan itibaren burada %20'lik marjda yaklaşık bir 140 gün kalmış. Yani yaklaşık 3,5-4 ay gibi 4,5-5 ay gibi bir süre bu arada kalmış. 5 aylık sürecin yükselmesi biraz sürmüş olabilir. Şu yükselme ne kadar en tepeye kadar yaklaşık 125 gün sürmüş arkadaşlar. Yani 4 ay gibi bir yükseliş trendi. Burada da 2,5 aylık bir yatay bant da mal dağıtımı yapılmış olabilir. Bu Dow teorisine uygun bir şu bölge dağıtım, şurası katılım arkadaşlar, katılım, şurası toplama bölgesi, şurası katılım bölgesi ve şurası da dağıtım bölgesi olarak kullanılmış olabilir. Tamamen sisteme uygun. Şurası toplama, şu yükseliş arkadaşlar, şu yükseliş katılım evresi ve burası da şurası da dağıtım bölgesi olarak kullanılmış olabilir mi? Olabilir. Gayet mantıklı bir izahatı var. Yani bizim düşüşümüz, işte şu eleştirileri görüyoruz Twitter'da, ya işte İsrail, biz İsrail gibi savaşa mı girdik? Veya onların düşüşü. Arkadaşlar bu düşüş teknik olarak hazırdı. Bakın hazırdı. Sadece savaş bahane edilmiş oldu. Bakın şurası ne zaman kırıldı arkadaşlar? Burası 12 Ekim'de kırıldı bakın. 12 Ekim'de, hatta ilk temas şurasıydı. Kaçmış ilk temas? 9 Ekim. Yani biz şu anda yaklaşık 12-13 gündür bu trend kırılmıştı zaten. Şurası kırılmıştı. Ama kendimizi inandırmıyorduk. Her seferinde biraz daha yukarı gidebilir, yukarı gidebilir. Ve gitmedi maalesef. Burada asıl olan neydi? 8190'dı. 8190'ın altında saatlikte sat verdik. Ve saatlikte sat verdiğimiz rakam kıymetli dostlarım hiçbir şekilde bir daha al vermedi arkadaşlar saatlikte. Ne dedik? Şu saatten sonra bir daha dedik ki 8250'ye dikkat edeceğiz. Sonraki gün 8110 dedik. Dün itibariyle de 7970 bölgesini baz aldık. Bu rakamın üstüne çıkmadığı sürece kesinlikle endekste yukarı dönüyoruz diyemeyiz dedik. Ve bugün çok ivmeli bir günlük mumla %4'e yakın bir düşüş yaptı ama son saatte bir tepki alsa da bu tepki yeterli olmadı ve 7500 civarında bir kapanış yaptık. Şöyle bir tehlikeye girdik artık kıymetli dostlarım. Daha önce hep yükseliş trendleri işte günlükte takip, saatlikte takip ediyorduk biliyorsunuz. Saatlikte sat verdiği zaman toparlaması gene saatlikte olduğu için daha kolay toparlanabiliyordu. Maalesef ki maalesef kıymetli dostlarım bugün itibariyle Özellikle 7650 bölgesinin altında kapanış yaptık. Bu çok tehlikeli bir kapanıştı. Neden tehlikeli bir kapanış? Kıymetli dostlarım, burada günlükte de maalesef ilk defa günlükte sat vermiş olduk. Yani yarın da, yani pazartesi de özellikle 7650'nin altında bir kapanış daha yaparsak ve bu bölgede kalırsak çok çok tehlikeli bir sürece girmiş oluyoruz. Umarız buradan hızlı bir şekilde kurtulur, yukarı doğru tekrar döner ama bu bölgenin altında kaldığı sürece, özellikle 7650'nin altında kaldığı sürece kıymetli dostlarım, saatlikte değil günlükte sat veririz. Günlükte birçok hisse satta sat vermiş olan hisse senetleri kolay kolay toparlayamıyor. Endeks içinde bu geçerlidir. Yani 7650'nin altında 1-2 gün daha kalırsak tamamen şu ana kadar gördüğümüz negatiflikten daha ağır negatifliğe döneriz. Neden? Şöyle bir problemimiz doğar. Kıymetli dostlarım, onu da çizmiş olalım. Şimdi burayı ister fincan kulp al, ister tek çanak al. Hiç önemli değil kıymetli dostlar. Bizim buradaki zirvemiz şurası biliyorsunuz. Şu kısım. Burayı şu şekilde alırsak, yani fincan kulp olarak da alabiliriz dediğim gibi. Şu şekilde de alabiliriz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Tek bir şekilde de alabiliriz. Ben burada özellikle şu bölgeden tepki verip bir oboy yaparlar mı diye beklemiştim ama maalesef o yapılmadı. 7650'nin altında nedir bir sıkıntı doğar? Şu arkadaşlar maalesef artık hedef olur. O da nedir? 6700 bölgesi. Böyle bir sıkıntımız var şu anda. 7650'nin altında kapanışlar olduğu sürece kıymetli dostlarım, bizim 6700 bölgesi artık hedeftir bundan sonrası için. 7650'nin altında kesinlikle ama kesinlikle 6700 bölgesini göstereceklerdir diyebiliriz net bir şekilde. Şu rakamın üstüne atıp tekrar bir ivme gelirse bir şey diyemem. Şu andan itibaren 8560 bizim son zirvemiz arkadaşlar. 8560'ın üstüne atamadığımız her dakika, her saniye, her gün problem değil. Buradan isterse tepki versin. Bakın şu tepkiyi isterse versin. Çok önemli değil arkadaşlar. Dow teorisine göre ve diğer yapısal analiz kurallarına göre konuşuyorum ben. Buradan isterse bu tepkiyi versin. İsterse 8400'e, 8500'e kadar bir tepki versin. Bu tepki 8560 son zirveyi geçemediği sürece hedefi burası. Unutmayın bunu. Bundan sonra tepki vermesi önemli değil. Bu tepkinin şu bandı geçmesi önemli arkadaşlar. Burayı geçemediğimiz sürece, bakın 8560 rakamını geçemediğimiz sürece 6700 artık bundan sonrası hedef. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. En güçlü olduğumuz destek bölgesi neresi? 7400. Bugün 7400 Kaçtan dönmüşüz bakacağız. 7446'dan dönmüşüz arkadaşlar. 7446, yani bir 40 puan daha gelmiş olsa şu güçlü destek bölgesi ilk pini, ilk gelişi şimdilik reddetmiş görünüyor. 7400'ün altında kapanışlar başlarsa buradaki teknik hedef artık 6700 bölgesi. 6700 bölgesi artık hedef arkadaşlar. 6700 bizim şu andan itibaren hedefimiz. Bunu unutmayın. Ne zamana kadar? 8560'ın üstüne atarsa burası gelmez. Teknik olarak buranın üstüne atmadığı sürece artık 6700 bölgesi bizim için hedef. Çünkü şurayı kırdık biz. Günlükte artık sat verdik. Günlükte sat verdik. Normal teoriye göre, klasik analize göre en az 2 kapanış istiyoruz. Pazartesi de 7650'nin altında kapanış yaparsak arkadaşlar 6700 bölgesi teknik olarak artık hedef. Özellikle 7400'ü kırarsa, bakın 7400 bölgesi kırılırsa şurası çok hızlı çıktığı için arkadaşlar, şurası bakın şurası hızlı çıktığı için hızlı düşecektir. Bunu da unutmayın. Yani şu bölge hızlı yükselişten dolayı hızlı bir düşüş gösterir arkadaşlar. Şurası bakın kaç günde yükselmişiz? Burası 10 günlük bir marj. Bak şurası, bak şuranın tamamı, bakın kıymetli dostlarım. Şurası 24 günlük. 7400 bölgesi 24 günde ancak aşılmış. 23-24 günde ancak aşılmış bir yerken şurası sadece 9 gün. 2 de hafta sonu çık 7 gün. Bakın 7 çubuk diyor. 7 gün içerisinde biz burayı çıkmışız. Şu 6700 bölgesine 7 günde çıktık. Ama şurası, şu kısım yaklaşık arkadaşlar 2 hafta mumlara göre, güne göre 24 gün, mumlara göre 16-17 mumda ancak biz burayı kırıp yukarı çıkmışız. Bundan dolayı şu bölgenin tutma olasılığı var. 7400. 7400'ün altında kapanışlar görürsek bilin ki 6700'e götürecekler. Bunu net bir şekilde söylüyoruz. Kısa vadede hiçbir hedef veremiyoruz. Çünkü bizim gördüğümüz, bizim takip ettiğimiz sisteme göre buranın ala dönebilmesi için 7960'a kadar bir hamle gelmesi gerekir. Burayı geçmeyen bir hamle bizim için al değildir. Net bir şekilde. Ha şunu yapabilir mi? Şu 7400'e deyip şu şekilde bir hareket yapıp sonra yeni dip yapmayıp şunu yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. O zaman ne deriz? Bizim yeni al bölgemiz burası deriz. Şu an için saatlikte hiçbir şekilde endeksle ilgili bir alım söz konusu değil.
Her alım tepkidir. Bakın tepkidir ama alım değildir. Özellikle işte şeyde soruyorsunuz, destekten mal alınır mı? Biz destekten mal almıyoruz. Mal almayı tavsiye etmiyoruz. Şura destekli kırıldı. Burası, şurası arkadaşlar önce 8190 destekli kırıldı. Sonra dedik ki 8090 bölgesi destekli kırıldı. Sonra 7985 destekli kırıldı. Sonra 7870 destekli kırıldı. En büyük destek ne dedik? 7650 burası da kırıldı. Bakın destekten mal alma dediğimiz kavram geçerli olmadı. Şu an için 7400 bölgesi en güçlü destek. Buradan mal alınır mı? Hayır. Destek ama mal alınmaz. Sen pala değilsen mal alamazsın. Yani sen almış olduğun hisseyi ya da endeksi ben buradan çeviririm, bu gücüm var diyorsan al. Onun dışında kesinlikle destekten ben mal alınması taraftarı değilim. Ancak alım ya al ve sat yapıları var. Bu yapılar yukarı veya aşağı doğru kırıldığı zaman o zaman alınabilir deriz arkadaşlar. Şimdi endeksle ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Yön aşağıydı ve aşağı doğru devam ediyor. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere kısaca bir bakalım. Hüseyin Bey teşekkür ederim demiş. Yüksel Bey değerli yorum ve uyarılarınız için teşekkür ederiz demiş. Şimdi A66 Pegasus için alım noktası. Arkadaşlar Pegasus için alım noktası diye bir şey yok bana göre. Pegasus günlükte 800'ün altı, bakın 800 bölgesinin altı shorttu ve buradan itibaren bitmişti. Eğer burası çalışacaksa, kanal alt bandına kadar gelecekse şurası 660 bölgesi. 680'den kapatmış. Yani 660'lar görülebilir. Onu söyleyeyim. Yani görülen en şey 650-660. Bunu söyleyebilirim. Şu kanal bakın. Şu kanal alt bandı da bu bölgeye denk geliyor. Bir de şurası arkadaşlar güçlü destek olarak çalışabilir mi? Onun için diyorum 660 bir sonraki destek bölgesi olarak çalışma ihtimali olan yerlerden karar sizin. Ben dediğim gibi destekten alınma taraftarı değilim ama sorduğunuz için söylemiş olalım. Behti Gezer teşekkür ederiz. Yüksel Bey Aygaz demiş. Aygaz'a bakalım. Evet arkadaşlar Aygaz şu bölgenin altında, bakın şurası 153'ün altında dönmüş. Zaten Aygaz'da bakın hedefte geldiği zaman mutlaka çıkın. Bakın şuradaki şu yapının hedefi, kanal katlama hedefi 170'miş. Arkadaşlar 170 görüyorsunuz.
170'i gördükten sonra düşüş başlamış. Ve şu ana kadar %24-25'lik bir geri çekilme yaşamış. Yani bu geri çekilme devam edebilir. Nereye kadar? Teknik olarak en büyük desteği şu bölge. Yani 118-120 bandına kadar bir düşüş potansiyeli var hala Aygaz'ın. Pamel. Ya Pamel benim açımdan zaten short'tu. Hiçbir zaman şu bölgeyi geçseydi al verebilirdi. Sonra burayı geçse al verebilirdi. Günlükte bakın şurayı geçmediği sürece Pamel alınmaz. Şu an itibariyle şu bölgenin altında kapanış yaparak tamamen olumsuz tarafa geçmiş. Özellikle şurayı da kırarsa 124'ün altında çok çok problem yaşarsınız. Sadece bunu söyleyeyim. Yani 138'in altında 139, 138, 70. 139'un altında günlükte tekrar short'a dönmüş burası. Bakın günlükte short'a dönmüş. Bu yapıyı ben komple çalıştıracağım derse çok çok aşağılar hedef olur. Nereler hedef olur? Şu bölgeye kadar 94-95'e kadar bir potansiyel var. Bunun için özellikle 124'ü kırarsa 94'e kadar verirler, haberiniz olsun. 124'ü kırarsa 94. Beyaz Bey MIA mı demiş? MIA. Buna yorum yapmayayım ya. Yani bu teknik olarak bu şu yükseliş izah edilebilecek bir yükseliş değil. Şu düşüş de izah edilemez. Yani sıkıntılı bir yapısı var. Şöyle baktığım zaman da bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Yani ya taban ya tavan. Ben bunu yorum yapmayayım. Kağıda yorum yapmayalım. Yani sadece şunu söyleyebilirim. Yani burada net grafikler görmüş olsa yani bir ya taban yapıyor ya tavan yapıyor. Böyle bir bu şey mi? Gün içinde işlem görmüyor mu bu kağıt? Buradan onu anlıyorum. Şurası tamam da özellikle son zamanlarda işlem görmüyorum bu kağıt. Arkadaşlar bilen varsa yazarsa, yani öyle bir şey varsa şu bölgenin üstünde kapanışlar buraya kadar aldırabilir. Onu söyleyebilirim sadece. Yapı itibariyle öyle bir şey varsa. Yani özellikle ama şurası değil, son tipi burasıymış. Pardon, bak göremiyoruz, görüyorsunuz. Yani yapı itibariyle şimdi 630'u geçerse Beyazıt Bey, şu 630'u geçerse görebildiğim kadarıyla 780'e kadar alabilir ama şu 630 geçmesi lazım. 630'un üstünde 780'e kadar olabilir. Yoksa yok.
Evet, harikasın hocam. Anlatılmaz yaşanır diyor analizleriniz. Biraz öyle mi bilmiyorum. Yani elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi burada biz bazı şeyleri, hedefleri verirken insanlara hikaye gibi geliyor. Aşağı doğru giderken yani bir Nasrettin Hoca'nın kazanın doğurduğuna inanıyorsun, öldüğüne inanmıyorsun diye bir güzel fıkrası var biliyorsunuz. Endeksin yükseldiğine inanıyor ama düşeceğine inanmıyor. Biraz ondan kaynaklı bizim sıkıntımız da. Yukarı hedefler veriyoruz, görüyor. Aşağı hedefler de görülecek arkadaşlar. Bunun şeyi yok, kaçarı yok yani. Evet Sezai Bey, Allah sizden de razı olsun. Ahmet Çinbaş, teşekkür ederiz. Şimdi Salih Bey, HSBC Tüpraş için ne demiş? Hedef fiyat vermiş herhalde. Şimdi arkadaşlar biz Tüpraş için 174 demiştik biliyorsunuz ve 174'ten yani daha doğrusu bu kağıdı çok uzun süredir takip ediyoruz. Yani takip eden arkadaşlar bilir. En son verdiğimiz hedef 174'tü. Ve 174'ten sonra şu ana kadar %25-26'lık bir geri çekilme yaşanmış. Şimdi yapısal analize göre tamamen yorumluyorum. Onu söyleyeyim. Yapısal analize göre söylüyorum. 75'leri görür mü görmez mi diye sordunuz. Teknik olarak söyleyeyim. Şimdi şuranın tamamını çalıştırmak isterse pala görüyor mu sence arkadaşlar? Yani 124'ün altına sarkmada görme potansiyeli var arkadaşlar. Sadece onu söyleyeyim. Yani görür görmez bir şey demiyorum. Karlılıkla ilgili eğer gelen HSBC'nin raporu, Tüpraş'la ilgili raporu arkadaşlar temel analize dayalı bir şeyse, teknik demiyorum bakın, temel analize dayalı bir şeyse görebilir. Çünkü teknik olarak da benim gördüğüm şuradaki yapının tamamını çalıştıracağım derse burada iki tane yapı var, onu da söyleyeyim. İlk ve ikinci hedeflerini söyleyeyim. Burada birinci hedefimiz şurası kıymetli dostum. Yani şöyle Tüpraş'ta özellikle 136'nın altına sarkmakla, 136 bölgesinin altına sarkmakla 99-100 bölgesini hedeflemiştir şu an itibariyle. Hedefi burası. Şimdi bu hedefi çalıştırırken buradaki 124 rakamı var. 124 güçlü destek bölgesi. 124 tutmazsa 99'a kadar verme potansiyelleri var. Ama 124'ten sonra yeni bir yapı doğuyor. O yapının hedefi de 73-74 bölgesi. Yani Tüpraş'ı benim gördüğüm bu. Gelir gelmez bir şey diyemem. Bizim açımızdan bir kağıt al veya sat verir. Tüpraş şu an için günlükte de sata dönmüş durumda. Ve saatlik sat vermişti. Tamam. 174 hedefi vardı. Orayı gördü ve oradan döndü. Tamam.
Günlükte de dün itibariyle 136.50'nin altına sarkmakla günlük bazda da sat verdi. Haftalıkta bakacağız. Haftalıkta son dip yok. Haftalıkta henüz sıkıntı yok. Haftalık ta burası. Bakın haftalık dibi burası. Ta 66 bölgesi. Haftalıkta sıkıntı yok. Günlükte de 136.50'nin altına sarkarak günlükte de sat verdiği için Tüpraş günlükte sat veren kağıt zor toparlar. Onu söyleyeyim. SHBC'nin raporu eğer temel analiz kaynaklıysa ve 73 demişse arkadaşlar 73 yazmışsınız. Benim gördüğüm yapı da 73. 73.50. Onu söyleyeyim. Gürcan Bey teşekkür ederim. TTCOM nereye kadar düşer? Arkadaşlar TTCOM'daki yapı hedefi ne olabilir? Bakın şurayı çalıştıracaksa bu pala, şu kısmı da şöyle koyduğumuz zaman eğer ben bu yapının tamamını çalıştıracağım derse TTCOM'da beklediğimiz yer en kötü ihtimalle şuralar görünüyor. Yani 17.50 diyelim biz. Biraz daha aşağıda 17.50 diyebiliriz arkadaşlar. 17.50 bölgesi TTCOM'da gelme potansiyeli olan yer gibi duruyor şu an itibariyle. Şuradaki yapıyı çalıştıracaksa 17.50. Yıldıray Bey teşekkür ederiz. Teoman Bey ne demiş? Özer'den. Öz RD mi demiş? Şurası mı? Ya şimdi şöyle, bu kağıt kanal katlama hedeflerine gelmiş. Şimdi teknik olarak bugün %4'lük bir geri çekilme de yaşamış. Şu kanalı bir komple kaldıralım. Şuradan bakalım. Buradaki durumu nedir? Şurası mı? Burası olmayabilir. Bir dakika, bir de şöyle bakacağım. Burası mı? Burada temas daha fazla. Evet. Burası çalışabilir. Şimdi Özer'den şöyle diyeceğiz bu kağıtla ilgili. Şurası, evet. Şimdi bu kağıtta özellikle 36.50'nin üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok diyebiliriz. 36.50 kırılırsa şu maviye kadar verirler. Bu da 34 seviyesi. Bu kağıt 34'ü kırmadığı sürece bence sıkıntı yok. 34'ün altında günlükte problem yaşarsınız. Haberiniz olsun.
34. Yukarısı için bir şey deme şansımız yok. Ancak yukarısı için şu bölgeler geçilirse, yani 44-45'in üstüne atılırsa bu kanal, buradaki kanal yeniden, kanal katlama hedefleri yeniden oturulur, konuşulur. Buralar geçmediği sürece teknik olarak yeni kanal hedef verme şansımız şöyle normalde. Yani çok çok yukarılara 57-58'lere kadar bir potansiyel var ama öncelikle şu üst banda, yani 45'in üstüne atması lazım. 45'in üstüne atarsa 55-57 bandına kadar alabilirler. Ama özellikle şurayı kırarsa 66'nın altında tamamen negatife dönebilir. 66. Dikkat edeceğiniz şey, pardon, 36. 36'nın altında negatife döner. Ensar Bey teşekkür ederiz. Özcan Bey teşekkürler. Evet, Semih Bey merhaba. İbrahim Bey teşekkür ederim. Duacı izlemiş. Engin Bey teşekkür ederiz. Şimdi Semih Bey dibin dibi var, evet. Bugün net bir şekilde bunu maalesef gösterdiler. Şimdi Semih Bey demiş ki bunu ben bir fiil dün dibin dibi de var. Yani destekler çalışmayabilir demiştik. Semih Bey demiş ki ben 2000 yıllarda Köytaş aldım. Köytaş o zaman vardı arkadaşlar. Bunlar sonradan kapandılar. Ekol. Köytaş'ta 30 TL'lik Köytaş'ı 2,5 TL'ye, 3 TL'lik Ekol'u 15 kuruşa kadar düşmüştü diyor. Düşebilir. 2000'li yıllarda olabilir. Kriz zamanı. Ercan Topçu teşekkür ederiz. İbrahim Bey Ege Pro demiş. Bakalım. Son olarak bir Ege Pro'ya bakalım. Şimdi Ege Pro bu yükseliş trendini kırmış. Burada epey bir süre takılmış. Bakın şu trend sona ermiş. Şurası bir bitmiş, tamam mı arkadaş? Şurası bitmiş. Şimdi günlükte aslında şu bölgenin altı tamamen negatifmiş. Ama şurada gene de bir tepki almış şuraya istinaden. Siz bu kağıtta şöyle takip edin. 121, 122 diyelim. 122'nin altında sarkma olursa bu kağıtta stop olmanızı öneririm. Eğer şuradaki yapıyı çalıştırmak isterse İbrahim Bey, en kötü ihtimalle şurayı çalıştıracağım derse 122'nin altında gelebileceği yer maalesef 96, 95 pardon. İbrahim Bey. 122'nin altında kapanışlar yaparsa 95 hedef. Bu Ege profilde bunu söyleyebiliriz.
Astor'a baktık mı? Astor. Astor sormuş. Arkadaşlar Astor günlükte short'taydı ya. Şuranın altında Astor'da günlükte short ama bu 112 bölgesi güçlü destek bölgesi demiştik. 112. 112'nin altında kapanışlar yaparsa 75'e kadar verirler. Teknik olarak 130'un altında bu kağıt short, onu söyleyeyim. 130 rakamının altında bu kağıt short. Ama gene de 112 bölgesinin çalışma potansiyeli vardı. Şu an için 2-3 gündür bu bölge çalışıyor. Çalışmaz ve burayı kırarsa arkadaşlar 75'e kadar yapı hedefi var. Yani endekste 7400'ü kırarsa burası da kırar diye düşünüyorum. Özellikle şu bölgede çalışabilir. 104. Eğer endekste 6700'e getirme potansiyelleri düşünülürse burası 75'e çok rahat gelir. Hatta daha aşağıya gelebilir. Çünkü bu kağıtlar endekse göre çok daha primli kağıtlar arkadaşlar. Yani şuradan itibaren baktığımız zaman görüyorsunuz %800'lük bir yükseliş var. Şu an itibariyle %600. Yani o yüzden en fazla satış bu tür kağıtlarda gelebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Yani 112'nin altında 75'e kadar bir potansiyel var Astor'da. Arkadaşlar şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca abone olmayan arkadaşları da abone olmayı bekliyoruz. Sürekli eğitim için de Telegram grubumuza mutlaka bekliyoruz. Görüşmek üzere.